Değerli takipçilerimiz, şu an görmüş olduğunuz E90 Xenon Angel'ları çok kaliteli bir malzemeden üretilmiştir. Sizler için talep eden takipçilerimize aşağıdaki telefon numarasından bize ulaşsın. Gördüğünüz gibi şöyle tezgahta farsız bir şekilde ben bunları yaktım. Sizlere gösteriyorum. Çok kaliteli malzeme, tavsiye ederim. Kaçırmayın. Stoklarınızı yapın. Bu fırsatı kaçırmayın. Fiyat bilgisi için aşağıdaki numaradan iletişime geçin lütfen. Şöyle yandan da göstereyim. Ben tezgahta yaktım. Far üzerinde yakmadım. Şu an elimde far olmadığı için. Alıp deneyip kaliteyi görebilirsiniz.